Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde Excel'de e, DÜŞEYARA formülüyle alakalı bir e, örnek paylaşımı yapacağım sizlere. Şöyle ki, şimdi e, biliyorsunuz e, bazen işte mağazalarda ya da markette olabilir bu. E, ürünlerin kodları olur ve ürün koduna göre arama yapılır. Kaç tane stok adedimiz kaldı diye arkadaşlar. Bu tarz formülleri nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Örnek vermek gerekirse işte buraya kodunu yazacaksınız. otuz iki altmış iki otuz üç yazdım mesela. Buraya yazdığınız koda göre e, o koda ait e, ürünün ismi, e, burada verideki listemiz S beden mi M beden mi aratıyorsunuz stok olarak. Bunun adetini e, buldurabileceğiniz bir formül olacak arkadaşlar. Şuradaki veri kısmını da anlatacağım size. Liste işlemini nasıl yaptığımı da anlatacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Burada formülleri de yazdım. Düşey arada kullandığımız formül, kaçıncı formülü nasıl kullanılır? Burada e, eğer unutuyorsanız şu formülü aklınızda tutabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle şu kısmı nasıl yaptım? Veri e, doğrulama kısmını nasıl yaptım? Bunu bir anlatayım. Şimdi görünüme geliyorum. Pardon, e, veriye geliyoruz. Çok özür dilerim. Veri doğrulamada şunu bir sileyim öncelikle. Size baştan anlatacağım. Veri doğrulamaya tekrardan giriyorum arkadaşlar. Ve burada ayarlar kısmında listeyi seçiyorum. Bir liste seçeceğim ve buraya otomatik olarak açılır bir kutu gelmiş olacak. Kaynak kısmına geldim. Benim açılır kutum neyden ibaret olsun? Şu kısımdan ibaret olsun diyorum. Yani şu kısım gelsin istiyorum. Dolayısıyla orayı seçtiğim zaman otomatik olarak buraya yazdırmış oldu zaten. Ve tamam dediğimde buradaki liste açılıyor arkadaşlar. Listeleri bu şekilde yapıyoruz. Gelelim DÜŞEYARA formülüne. Şimdi burayı da sildim. Başlayalım. Eşittirle başlıyoruz. DÜŞEYARA, biliyorsunuz DÜŞEYARA e, tabloda, uzun tablolarda e, bir e, şey aradığınızda, yani tablonun içerisinde bulmak çok zor olduğu için e, bu tablonun içerisinde kolaylık olması açısından DÜŞEYARA formülü çok kullanılıyor. DÜŞEYARA dedim. Parantezimi açtım. Şimdi DÜŞEYARA formülü ne arıyorsun diyor. Diyorum ki ben e, kodu yazdığım zaman otomatik olarak bana stok adetlerini getirmesini istediğim için ne aradığım kısmına kodu belirtiyorum. Diyorum ki ben bunu arıyorum, bunu yazacağım ve sen bana direkt olarak bana e, bu ürünün kodunu, stoğunu getireceksin. Noktalı virgül dedim. Nerede arıyorsun diyor. Diyorum ki şu tablonun içerisinde arıyorum.
Komple tablomu seçiyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum tekrardan. Kaçıncı sütundaki bilgiyi getirsin diyor. Kaçıncı sütundaki bilgiyi getirsin dediğinizde buradaki e, X, L, S, M buraya ne yazarsanız ya da ne seçerseniz onu getirmesi gerektiği için burada e, şunu yapamıyorum. Yani benim e, getirmesini istediğim sütun atıyorum e, eğer üçüncü M bedeni arıyorsam o zaman direkt bir, iki, üç, dördüncü sütun deyip dört yazabilirdim. Ama ben e, kaçıncı sütun olduğunu şuradan seçerek yapacağım için dolayısıyla burada bir kaçıncı formülünü kullanmam gerekiyor. Kaçıncı formülünü açtım. Ardından gene şurada yazdım arkadaşlar e, formülümüzü. Ne arıyoruz arkadaşlar biz? Ben burada listeden e, X L mi, S mi, M mi olduğunu buradaki bölüme göre ayıklasın istediğim için C ikiyi seçtim. Ardından arkadaşlar nerede arıyorum peki? Bunu nerede arıyorum? Tabii ki şu kısımda arkadaşlar. Yani tablonuzda ki başlık kısmında e, ki bu bölümü seçtiğinizde burada kaçıncı sütunda, yani bizim saydığımız gibi bir, iki, üç, dört dedik ya az önce. Buradaki sayıyı otomatik olarak kendisi belirlemiş olacak. Dolayısıyla buraya A üçten F üçe kadar olan kısmı işaretledim ve buraya kadar geldik. Şimdi noktalı virgül diyorum tekrardan. Diyor ki burada bana tam eşleşme mi olsun ee, yoksa yaklaşık eşleşme mi olsun? Ben tam eşleşme, yani karşılığını bulsun direkt diyorum. O yüzden sıfır direkt de yazabilirsiniz. Ve parantezimi kapatıyorum. Bu neyin parantezi? Kaçıncı formülünün parantezi arkadaşlar. Yani kaçıncı formülü burada bitmiş oldu aslında. Tekrardan noktalı virgül koyuyorum çünkü DÜŞEYARA henüz bitmedi. E, noktalı virgül koyduktan sonra yine diyor ki bana tam eşleşme mi istiyorsun, yaklaşık olarak bir eşleşme mi istiyorsun? Bu yaklaşık eşleşmeyi bir e, geçen e, derslerde anlatmıştım arkadaşlar. E, ona da bakabilirsiniz notlarla ilgili işte kırk beş elli arasındaysa işte kırk beş ile e, elli beş arasındaysa işte geçti şeklinde orta peki falan yapıyorduk ya eskiden. İşte onlarla ilgili bir formül, e, onları da anlatmıştım. Şimdi burada biz tam eşleşme yapacağız. Tam eşleşme dedim ve parantezimi kapattım. Şimdi burada ne yapacak bize? E, enter yapalım bakalım oldu mu? Evet, X L'de kazakta şu kodda arkadaşlar seksen dokuz adet varmış. Bakalım hemen.
Şöyle bakıyorum X L'de evet seksen dokuz adetmiş. Hemen değiştiriyorum burayı. yirmi beş altmış iki otuz beş diyorum koduna. Kodunu yazdığınız zaman otomatik olarak burası geldi. Burayı da arkadaşlar bulurken aynı zamanda DÜŞEYARA formülünü kullanabilirsiniz. Şurada formülü var zaten. Buradan bakabilirsiniz. Mantık aynı arkadaşlar. Buradaki veri menüsünden de beden kısmından da L'yi seçtiğinizde ya da S'yi seçtiğinizde buranın değiştiğini otomatik olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, bu e, tablo çok e, değişik şekilde şekillendirilebilir. E, bu tamamen sizin e, çalıştığınız yere göre değişecektir. E, bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. DÜŞEYARA çok kullanışlı, çok kullanılan bir formül. Ayrıca e, iş başvurularında da bence en çok sorulan örneklerden bir tanesi e, diyebiliyorum. Dolayısıyla bunları öğrenmenizde fayda var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer,
Görüşmek üzere arkadaşlar.
eğer abone değilseniz mutlaka kanalı incelemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna ve e, yorumlar kısmından da e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.